Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Transfer videomuzda sizinleyiz. Video geçmeden önce günün sorusu olarak pazar günü oynanacak olan Galatasaray Başakşehir maçı kaç kaç biter? Doğru skor tahmini yapan ve kanalımıza abone olan bir kişiye tuttuğu takımın formasını hediye edeceğiz. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Juventus ve Napoli Hollandalı yıldız Zirkzee ile ilgileniyor. Fakat Hollandalı yıldızın önceliği kulübü Manchester United'da kalmak ve kendisine gelen şansı değerlendirmek. Ada kulübü olan Liverpool'un Mısırlı yıldızı Muhammed Salah'ın geleceği belirsizliğini koruyor. Paris Saint Germain devreye girdi bile. Lakin Liverpool yönetimi de pek kolay vazgeçecek gibi görünmüyor. Son kararı Salah'ın kendisi verdi. Bir diğer ada kulübü olan Manchester City, transfer listesinde bulunan Marmoush'un kulübüyle temasa geçti. Alman kulübü Frankfurt'un bu transferden talebi 60 milyon euro. Real Madrid, Bournemouth'un genç oyuncusu Yusef'i kadrosuna katmak istiyor. Transfer için İngiliz kulübünün talebi 65 milyon euro. Başarılı oyuncu geçen sezon 15 milyon euroya sezon başında transfer edilmişti. Liverpool ve Paris Saint Germain, Inter'den yıldız oyuncu Thuram ile ilgileniyor. Fransız oyuncunun sözleşmesinde 85 milyon euro serbest kalma bedeli var. Şimdi de Türkiye'den devam edelim. Galatasaray'ın gündeminde olan Kolo Muani'nin talepleri her geçen gün artıyor. Ada kulüpleri Aston Villa ve Tottenham'dan bu transfer için devreye girmiş durumda. Adı uzun bir süre Galatasaray'da geçen Issa Kabore, Alman kulübü Werder Bremen'e imza attı. Galatasaray'da başarılı bir sezon geçiren genç oyuncu Yunus Akgün'ün talepleri her geçen gün artıyor. Bild'in haberine göre Ada'dan Nottingham Forest bu transfer için devreye girmiş durumda. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, daha önce anlaşmaya vardığı Talisca'nın yakın zamanda İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Ayrıca stoper bölgesinde sıkıntı yaşayan Fenerbahçe, Roma'da kadroya giremeyen Hermoso transferine sıcak bakıyor. Teknik direktör durumunu çözmeden transfere girmek istemeyen Beşiktaş için en ciddi aday İbrahim Üzülmez gözüküyor. İbrahim Üzülmez ile ileriki haftalarda görüşülmesi bekleniyor. Eren'in Galatasaray transferi sonrası sol bekte sıkıntı yaşamak istemeyen Trabzonspor, Hoffenheim'dan Danimarkalı oyuncu Jakob Jansen ile ilgileniyor. Bizi de izlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Transfer videomuzda sizinleyiz. Video geçmeden önce günün sorusu olarak pazar günü oynanacak olan Galatasaray Başakşehir maçı kaç kaç biter? Doğru skor tahmini yapan ve kanalımıza abone olan bir kişiye tuttuğu takımın formasını hediye edeceğiz. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Juventus ve Napoli Hollandalı yıldız Zirkzee ile ilgileniyor. Fakat Hollandalı yıldızın önceliği kulübü Manchester United'da kalmak ve kendisine gelen şansı değerlendirmek. Ada kulübü olan Liverpool'un Mısırlı yıldızı Muhammed Salah'ın geleceği belirsizliğini koruyor. Paris Saint Germain devreye girdi bile. Lakin Liverpool yönetimi de pek kolay vazgeçecek gibi görünmüyor. Son kararı Salah'ın kendisi verdi. Bir diğer ada kulübü olan Manchester City, transfer listesinde bulunan Marmoush'un kulübüyle temasa geçti. Alman kulübü Frankfurt'un bu transferden talebi 60 milyon euro. Real Madrid, Bournemouth'un genç oyuncusu Yusef'i kadrosuna katmak istiyor. Transfer için İngiliz kulübünün talebi 65 milyon euro. Başarılı oyuncu geçen sezon 15 milyon euroya